Merhaba arkadaşlar. Şu gördüğünüz şişeyi ben onun kapağını ayağımla böyle açacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geldik. Yapıyoruz. Bismillah. Olmadı arkadaşlar. Bir tane daha daha yapacağım. Arkadaşlar olmadı. Ama bir tane daha da yapmalıyım. Bu bir şimdi. Koyalım.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Evet, gördüğünüz kapağı atacağım. Ama şişeyi kendisine atacağım. Bu olmadı şimdi. Atacağım. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Selahattin çekil. Olmadı arkadaşlar. Ama yeniden yapacağız. Bu iki oldu.
O benim gibi çok eğlenceli.
Evet. Çok eğlenceli olacak gerçekten.
Çok eğlenceli. Ah, düştü.
Galiba. Galiba.
Şey gibi.
Düşmesine iyi olacak. Evet arkadaşlar. Koydum. Yine yapacağız. Ay üflemesem iyi olacak şimdi. Böyle yapacağım. İnşallah olur.
İnşallah. İnşallah.
Evet Selahattin.